Merhaba, ben Safiye. Bugünkü videomuzun konusu Kasım ayında okuduğum tüm kitapların yorumu olacak. Öncelikle beni diğer sosyal medya hesaplarımla takip edebilirsiniz. TikTok ve Instagram'da kullanıcı adım yine Sihirli Okur ve Wattpad'de kullanıcı adım Safiye Dogan. Beni bu şekilde bulabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Ee, Kasım ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. Şimdi hepsini çok uzun tutmayacağım bu arada. Hepsiyle ilgili ufak tefek görüşlerimi söyleyeceğim. Zaten buradaki iki tane kitaba maraton çektim. O son iki kitaba maratonu yönlendireceğim sizi. O şekilde şimdi başlıyorum. Her ay modern klasikleri okuyorum ve Kasım ayının ilk kitabı otuz dokuz basamakta. Bu kitap polisiye kitapların önemli böyle e, öncülerinden denir ya, o tarz bir kitap ve güzel kaçış temalı bir polisiye kitaptı. E, ben bu tarz kitapları okumayı seviyorum. Eğer şöyle çok fazla diyalog olduğunu söyleyemem. Kitabın başlarında ve sonlarında diyaloglar vardı ama orta kısımlarında ana karakter Richard kaçarken e, onun başka insanlarla iletişim kurmuyor. Yani böyle bir arazide olduğunuzu, boş bir yerde olduğunuzu, olduğunuzu düşünün. Karakter o tarz bir yerde kaçış e, sağlıyor. Öğrendiği bilgiler, öğrendiği bilgiler tehlikeli çünkü eğer o dediği şey olursa Fransa ve İngiltere büyük bir savaşa girecek ve bunu Fransa tarafına geçmesini önlemeye çalışıyor. Güzel bir kitaptı, ben sevdim ama dediğim gibi çok fazla diyalog beklemeyin. Ee, çok fazla sayfası olmadığı için hani şöyle bir iki günde bitirebileceğinizi düşünüyorum. Ben birazcık daha fazla sürdü, daha ağırını okudum. Sanırım üç günde okumuştum. Yine güzel kitaplardan bir tanesiydi. Sonra romantik bir kitap okudum. Ee, Sonsuz Öpücük kitabı. Bu seriyi aslında ben karışık bir şekilde okuyorum. Ee, yazar şöyle bir şey var. Ee, her arkadaş grubunu düşünün. Sürekli arkadaş grubunun hikayesini anlatıyor. Ee, birinde işte Jane'i anlatırken diğerinde Molly'yi anlatıyor. Bu tarz bir kitap ve ben karışık bir şekilde okuyorum. Bu seriden hiç haberim yoktu. Yazarın e, bir tane kitabını almıştım. Orada da baktım meğerse serinin son kitabıymış ama bir şey fark etmiyor. Karışık bir şekilde okumak zararlı değil yani. Ben kitabın ismine göre bakıyorum. O anda canım ne isterse onu okuyorum. Ee, güzel bir kitaptı. Ben seviyorum. Böyle tatlı romantik kitapları seviyorum. Böyle e, erkek karakterli olsun, kadın karakterli olsun sevmediğim işte böyle red flag dediğimiz şeyler yoktu. Ben güzeldi, yetişkin içerikti ama çok ağır olduğunu söyleyemem. Yani çok fazla değildi. E, bu bakımdan hoş, e, kafa dağıtıcı, böyle sizi birazcık da eğlendiren, tatlı güzel hissettiren e, tatlı bir kitaptı. Daha sonra e, yine bir modern klasik Wells'in Zaman Makinesi kitabını okudum. Bu kitap için birazcık geç kalmıştım. Hani biliyordum böyle e, konusunu, işte neler olduğunu, o tarz şeyleri, yorumlarını okumuştum. Ama e, tam metni okumak daha yeni kısmet oldu. Yine güzel kitaplardan bir tanesiydi ve bunu mutlaka okumanız gereken kitaplar listesinize ekleyin diye öneriyorum. Şöyle bir özelliği var. Kaç sayfaydı bakayım, hızlı bir şekilde okunuyor. yüz sayfa ve e, burada çevirmenin notları da var. Bu çevirmenin notları da bu arada çok güzeldi yani. E, ben bu İş Bankası'nın İş Bankası Modern Klasikler serisini bu yüzden seviyorum. E, güzel bir şekilde not ekliyorlar ve e, okuyucuya gerçekten yardımcı oluyor. Şöyle bir konusu var. E, yazar şöyle bir şey yapıyor. O dönemi eleştir, e, eleştirisi olarak E, toplumsal fark o kadar çok artıyor ki işte gelecekte neler olabilir diye zaman makinesi icat ediyor ana karakterimiz ve geleceğe gidiyor. Geri döndüğünde bunu işte çevresine anlatıyor. Ee, insanlar tembelleşmiş, e, yoksullar ve varsıllar arasındaki farklar çok fazla artmış. Yani artık kapakta bu şekilde yazıyor. Direkt size o kullandığı kelimelerle anlatıyorum. Yoksullarla fark o kadar çok artmış ki artık gittiği gelecekte. Günümüzde de bunun olabileceğine dair aslında bize güzel uyarılar yapıyor ve şu anda da hani e, farkını görmeliyiz. O dönemde de vardı, şu anda da var. Bu yüzden yazar önemli bir e, eser koymuş ortaya. Bunu mutlaka okumanız gereken kitaplar listesine ekleyin diyorum. Daha sonra bir drama kitabına geçtim. Karışık Kaset kitabını okudum. Öncelikle e, kitabın başlangıcında bir içerik uyarısı var tetikleyici unsurlar olarak. E, ama bu kitap güzel miydi? Evet güzeldi. Tetikleyici unsurlar olmasına rağmen ağır psikolojik şeyler vardı. Buna rağmen yazar e, üstü kapalı bir şekilde vermişti. Yazar bunu çok belirgin bir şekilde vermiyor. Ve hani yaşı yetmeyen birisi bunu bilmeden okursa çok fazla bir şey anlayabileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden e, yazarı da hani ayrıca bir sevdim. Anlatış tarzı çok güzeldi. Bir dramaydı. İki ana karakter var. Bir kadın karakterden okuyoruz, bir de erkek karakterden okuyoruz. İkisinin de başına gerçekten çok kötü şeyler geliyor. Erkek karakterimiz ünlü birisi ve bir ünlünün yaşadığı sıkıntıları anlatıyor ama başına çok, çok kötü bir olay geliyor. Bu şekilde oradan geliyor. Kadın karakter de ailesinden çok fazla baskı görerek büyümüş ama bu böyle işte bir yere gitme, şunu yapma, bunu yapma tarzında değil. Yani kızın yaşaması bile onlar için büyük bir suç. Yani böyle aile olur mu dedirtiyor insana, gerçekten ağır psikolojik bir şeydi. Ve burada ben en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, yazar öyle bir cümleler kullanıyor ki üniversitede hangi bölüm okumuş, yani üniversiteye gittiyse hangi e, bilim üzerine çalışmış onu bilmiyorum. Ama burada kullandığı kelimeler, aldığı, e, bize böyle verdiği bilgiler kesinlikle e, psikolojiden yararlandığını gösteriyordu. Hani kendisinin değilse bile mutlaka bir uzmandan yardım almış. O çok belliydi. O cümlelerin altını, altını çizdim. Bu kitap bana nasıl bir şey e, hissettirdi biliyor musunuz? Ben eskiden kütüphaneye gittiğimde e, kitapları şöyle seçiyordum. En çok okunan kitapları bulmaya çalışıyordum. O da en çok okunan kitaplar, en çok yıpranan kitaplar oluyordu. E, ben eski lisedeyken okuduğum kitapların havasını verdi bana. Ben bu yüzden bunu da çok sevdim. Yani ben de böyle e, evet beş yıldızlık bir kitap değildi ama gerçekten sevdiğim ve okuduğunuzda size böyle e, gerçekten hayatla ilgili güzel şeyler öğretebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ya birazcık üzülebilirsiniz, ağlamazsınız ama biraz üzülürsünüz. Bunun da bilincinde olun diyorum. Daha sonra Operatöre Bağlanıyorsunuz'un üçüncü kitabını okudum. Şu an elimde birinci kitabı var çünkü üçüncü kitabı kardeşim yanında götürdü. Ben de e, birinci kitabı göstereyim dedim. E, zaten buna bir maraton çektim. Maraton videosundan da izleyebilirsiniz. Operatör benim en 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 sevdiğim serilerden bir tanesi. Yani bu seriyi anlatacak e, fazla bir şey yok. Şöyle söyleyeyim. E, romantik komedi ve komedi, yani absürt komedi birazcık da. Onu seviyorsunuz, Operatöre bağlanıyorsunuz, seversiniz. E, çok fazla üstüne durmuyorum zaten maraton çektiğim için. Bu yüzden bırakıyorum.
Ee, iyi ki de Kübra bu kitabı devamını yazmış. Daha sonra ayın son kitabına geliyorum ve benim uzun zamandır beklediğim, yine bir maraton videosu çektiğim tabii ki Bülbül Kapanı. Ee, bu kitabı nasıl sevdiğimi, ne kadar çok sevdiğimi size anlatamam. O kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki gerçekten. E, dram, mafya konulu karakterler öyle bir sıkışmış ki oradan nasıl çıkacaklarını bilmiyorlar ve tutunabilecekleri sadece e, bir kişi var. O da birbirlerinden başka hiç kimse değil, kimseye güvenemezler. Ben Ahuzar'ı okumayı çok sevdim. Yani erkek karaktere zaten söyleyecek bir şey yok. Altını çizdim o kadar çok yer var ki. E, Adem ve Güldeste'yi okumaya bayıldım. Yani Adem ve Güldeste bundan sonra benim için çok farklı bir yerde. Yani o ikisini şöyle söyleyeyim, unutamayacağım karakterler içinde. Ben çok seviyorum. Yani çok güzeldi gerçekten de bunu maratonda izleyebilirsiniz. Zaten ben beş puan verdim. Ee, belki size çok objektif bir yorum gelmeyecek. Ben zaten çok sevdiğim için. Ama ben hiçbir, yani hiçbir eksik yok, öyle söyleyeyim. Hani ben kitabı okurken işte şöyle hata var mı, böyle hata var mı diye okumuyorum. Hani eksik derken onu söylemiş olayım. O kadar güzeldi ki başka bir şekilde bulamıyorum. Bakalım kaç kitap olmuş toplamda. Bu ay toplamda altı tane kitap okumuşum. Birazcık ağır oldu ama zaten roman okuduğum için ve Bülbül Kapanı'nı hemen bitmesin diye yavaş bir şekilde okuduğum için e, iyi bir performans diye e, düşünüyorum. Bakalım bir sonraki aylarda umarım daha fazla okurum. Zaten iki bin yirmi dört hedefimi gerçekleştirebilecek miyim? Muhtemelen gerçekleştiremeyeceğim. E, sanırım seksen civarında ya da doksanda kalacağım. yüz e, kitap okuma hedefim vardı. Bakalım artık iki bin yirmi beşte diyelim. Benim okuduğum kitaplar böyleydi. İçinizde sizin okuduğunuz kitaplar var mıydı? Siz neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.